Karaciğer vücudumuzun en büyük organlarından biri. Karaciğer rahatsızlıkları neler? Karaciğer özellikle belli başlı rahatsızlıkları yağlanma dediğimiz, siroz dediğimiz rahatsızlıkları mevcut. Tabii karaciğerin tümörleri yani kanserleri de olabiliyor. Bu tip kanserler özellikle siroz hastalarında siroz zemininde gelişen hepatoselüler SA dediğimiz kanserler olabiliyor ya da primer genç hastalarda görülebilen karaciğer tümörleri olabiliyor. Karaciğer tümörlerindeki yaklaşım nedir? Öncelikle karaciğerin anatomisi çok önemli. Karaciğer anatomisini iyi bilmek gerekiyor. Anatomisi bilindikten sonra segmentler dediğimiz karaciğer segmentlerine göre karaciğer tümörleri çıkartılabiliyor. Bu tümörler çıkartıldıktan sonra cerrahi kür dediğimiz, yani geride tümör kalmaması işlemi gerçekleştirilebiliyor. Hastalarda artık kapalı yöntemle, laparoskopik yöntemle bu ameliyatlar yapılabiliyor. Karaciğer kanserinin belirtileri nelerdir? Karaciğer kanserinin belirtileri sarılık dediğimiz karın ağrısı ya da karında şişkinlik dediğimiz, belli başlı kan değerlerinde yükselme dediğimiz değerlerle tanılar konabiliyor. Özellikle batın ultrasonuyla karaciğer çok net bir şekilde değerlendirilebiliyor. Karaciğerde görülen şüpheli lezyonlar ileri görüntüleme yöntemiyle MR ve tomografi ile ortaya konabiliyor. Daha sonrasında genel cerrahi tarafından değerlendirilen kitleler ameliyat, yani cerrahi operasyonla çıkartılıp hasta ya cerrahi kür verilebiliyor. Karaciğer tümörlerindeki yaklaşım genelde kombine yaklaşımlar olabiliyor. Kemoterapi artı cerrahi, cerrahi ameliyat üzerine kemoterapi uygulanabiliyor. Eğer sizin de karaciğer kanseri ile ilgili belirtileriniz varsa mutlaka doktorunuza görünün.